Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kız bebekleriniz için örebileceğiniz bir toka yapmak istiyorum. Bir önceki videomda yapmış olduğum elbisenin yanına aksesuar olarak bu tokayı ben yapmak istedim. Elbisemden kalan ipi de hem değerlendirmiş oldum. Tokamızı şöyle yakından göstereyim. Alt kısmında bandana şeklinde örmüş olduğum yeri var. Şöyle çevireyim, bakın burada bandana şeklinde örmüş oldum şu şekilde. Üzerine de bir tane çiçek yaparak çiçeğimizi de tokamızın tepe kısmına tutturmuş oldum. Elbisemden kalan yarım yumak ipim vardı. Bu ipin zaten tamamı gitmiyor. Kartopu Baby One marka pudra rengi ipim artmıştı. Bunun renk kodu da K258. Dediğim gibi yarım yumak kadardı. Ondan da tokayı yaptığım halde artan ipim bu şekilde. Tokamızı örerken de bir tane kalın bir tığ kullandım. Numarası önemli değil ama benimkinin numarası 2.10 milimlik bir tığ. Bir tane dikiş iğnemiz var. Bu yaptığımız çiçeği tokanın üzerine tutturmak için kullandım. Ölçüsü de elbisemle aynı ölçülerde olması için 1,5-2 yaş için yaptım. Şimdi hazırsanız tokamızın yapımına başlayabiliriz. Tokamızın öncelikle çiçeğini yaparak başlayacağız. Bunun için şöyle zincir çekmeye başlıyorum. Birinci zincirimi çektim. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane zincir çektim. Sonra ilk baştaki zincirin içerisine geliyorum. Buraya battıktan sonra da şöyle kapatmasını yapıyorum. Ortada küçük bir tane deliğimiz oluştu. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4. Bunu birinci trabzanım kabul ediyorum. Üzerine bir tane doladım tığımın. Ortada oluşturmuş olduğum küçük deliğin içerisine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Zincirimi de saymıştım. Bu da ikinci trabzanım oldu. Arada 2 tane zincir çektim. Tığımın üzerine doladım. Orta kısma yine batıyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. Arada 2 tane zincir çektim. Tığımın üzerine doladım. Orta kısma batıyorum. Şimdi de dördüncü trabzanımı yaptım. Tekrar 2 tane zincir çektim. Tığımın üzerine doladım. Yine orta kısma batıyorum. Beşinci trabzanımı yapmış oldum. Tekrar 2 tane zincir çektim. Tığımın üzerine doluyorum. Orta kısma bir kez daha batıp 6. trabzanımı da yapmış oldum. Şimdi de 2 tane zincir çekip başlangıçtaki bakın şu zincirimizin olduğu yer vardı. Onun şuradan şöyle şu tepe kısmına batarak buradan sıramızın kapatmasını yapıp sabitleyerek bir sonraki sıraya geçiş yapıyoruz. Şimdi birinci sırada bakın trabzanlarımızı yaptık. Şöyle delikler oluştu aralarında. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane deliğimiz oluştu. Şimdi burada 2 tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine doladım. Hemen şu dibindeki küçük deliğimin içerisine batıyorum. İkili trabzanlar yapıyorum. Bir tane yaptım. Üzerine doladım, aynı yere battım. İkinci kez ikili trabzanımı yaptım. Tekrar üzerine doluyorum. Yine aynı yere batıyorum. Ve üçüncü ikili trabzanımı yapmış oldum. Bunun sonrasında yine başlangıçtaki gibi iki zincir çektim. Son kez aynı yere batıyorum. Ve bunun kapatmasını yaptım. Bakın bir tane yaprak oluştu. Şimdi diğer şuradaki deliğimin içerisine geçiyorum. Burada önce ipimi sabitledim. Sonrasında iki zincir çekiyorum. Tığımın üzerine doladım, aynı yere batıyorum. Birinci ikili trabzanımı yaptım, üzerine doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. İkinci trabzanım, tekrar üzerine doladım. Bakın yine aynı boşluğa batıyorum. Üçüncü trabzanımı yaptım. Şimdi de iki tane zincir çekip son kez aynı deliğe batarak buradaki yaprağımızın da kapatmasını yaptık. Bakın ikinci yaprağımız da oluşmuş oldu. Şimdi diğer yan taraftaki boşluğa geçiyorum. Önce buraya geçip bir tane sık iğne yaptım. Sonrasında iki zincir tığımın üzerine doluyorum. Buraya yine aynı yere batıyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Şimdi de 2 tane zincir çekiyorum. Aynı yere son kez batarak yaprağımın kapatmasını yaptım. 3 tane yaprağı birlikte yaptık. Bakın burada da 1, 2, 3 tane delik kısmımız kaldı. Buralarda bu şekilde yapraklarımızı yapalım. Sonraki sırayı da birlikte devam ettirelim. Bakın çiçeğimizde birinci sıramızı tamamladık ve yapraklarımızı oluşturduk. Şimdi ikinci sıraya geçiş yapacağız. Bunun için en son bakın burada iki zincirimi çektim. Son yaprak yaptığım yerin dibine battım. Buradan şimdi şöyle arkasına geçiyorum. Bakın burası ön yüzüydü. Arkasında şöyle bakın şurada trabzanlarımız var. Şöyle tek tek tığımla buralara batış yapacağım. Şimdi hemen en son şuradan dibindeki trabzanın olduğu yere batıyorum. Buradan tığımla şöyle çekip öncelikle burada bir tane sık iğne yapıp buraya sabitledim. Sabitledikten sonra 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 zincirimi çektim. Şuradaki trabzan bakın hemen sıradaki bunun olduğu yere batıyorum. Sonra tığımı geçirip sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim.
Sıradaki trabzanımın olduğu yere batıyorum. Sonra sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Hemen sıradaki trabzanıma şöyle altından batıyorum. Tığımla şöyle ipimi çekip sık iğnemi yapıyorum. Şimdi iki tane daha trabzanımız var. Hemen bunlara da aynı şekilde yapalım. Trabzanlarımızın hepsine 6 tane zincir çekip sık iğne ile batışları yaptım. En son 6 zincirimi çektim. Bakın baştaki şu yaptığımız yere geldim. Bunun dibine şöyle batıyorum. Şuradaki başlangıçta yapmış olduğumuz trabzanın dibine batacağım. Buradan kapatmasını yapıyorum. Sonra sık iğne ile burayı çekiyorum. Şimdi şuradaki bakın ilk başta zincirlerle bu arada şöyle tek tek yine burada kutucuklarımızı oluşturduk. Şimdi buradan sık iğne ile yaptığımız yerden şuradaki ilk baştaki 6 zincirle oluşturduğumuz boşluğun içerisine geçiyorum. Burada şimdi 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim. Tığımın üzerine doluyorum. Bu boşluğun içerisine batıyorum ve 1, 2, 3. 3 seferde çekerek trabzanımı yaptım. Üzerine doluyorum. Tekrar 1, 2, 3 seferde çekerek ikinci trabzanımı yaptım. Tığımın üzerine doluyorum. Yine 1, 2, 3 seferde çekerek üçüncü trabzanım. Tekrar üzerine doladım. Aynı yere battım. Dördüncü trabzanımı yaptım. Tekrar üzerine doladım ve buraya 5. kez 1, 2, 3 seferde çekerek 5. kez trabzanımı yaptım. En sonda 3 tane zincir çekiyorum ve yine aynı yere batıyorum ve burada sık iğne ile kapatmasını yaptım. Sonra yandaki bakın zincirle oluşturduğumuz kutucuğun içerisine geçip sık iğne ile sabitlememi yaptım. Buraya geçtikten sonra 1, 2, 3 tane zincir çektim. Üzerine doluyorum. Bu sefer de bakın buradaki bu sıradaki boşluğun içerisine 5 tane üçlü trabzan yapacağım. 3 seferde çektim. Birinci trabzanımı yaptım. Yine üzerine doluyorum. Aynı yere batıyorum. Ve ikinci üçlü trabzanımı yaptım. Üzerine doladım. Üçüncü trabzanımı yaptım. Tekrar aynı yere batıyorum. Dördüncü trabzanım. Aynı yere bir daha batıyorum ve 5 tane üçlü trabzan yaptım. En sonda da 3 tane zincir çekiyorum. Son kez aynı yere batıp sık iğne ile kapatmamı yaptım. Bakın burada da yaprağımız oluşuyor. Şöyle yaptığımızda da ilk başta yaptığımız küçük yapraklarda bunların içinde böyle katlı bir görüntü oluşuyor. Bir kez daha göstereceğim. Sonra zaten kalan kısmı ben bitireceğim.
Bunu tamamladık. Bakın sıradaki 6 tane zincirle oluşturduğumuz şu boşluğumuz var. Buraya geliyorum. Önce burada bir tane sık iğne ile buraya geçiş yaptım. Geçişten sonra 3 zincir çektim. Üzerine doluyorum. Aynı yere şimdi 5 tane üçlü trabzan yapacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane üçlü trabzanımı yapmış oldum. Bunları bitirdikten sonra 3 tane zincir çekiyorum. Ve yine aynı yere son kez batarak sık iğne ile bakın yine bir tane daha burada yaprağımı oluşturdum. Hemen yandakine geçiyorum sık iğne ile. Burada da yine 3 tane zincir çekeceğim. 5 tane üçlü trabzan, sonrasında 3 zincirle yine yaprağımı kapatacağım. Zaten burada bakın 1, 2, 3 tane yaprak kaldı. 3 tane de yaprağımızı tamamlayıp gelelim. Tokamızın çiçeğini bitirdik. Bakın şu şekilde. Kalan 3 tane de yine yapraklarımı yaptım. En sonunda da şuradan kapatıp arkadan ipimi gizledim. Ve bu şekilde iki katlı bir çiçek yapmış olduk. Şimdi de alt kısmını yapacağız. Alt kısmı için şöyle yine tığımı alıyorum. Önce şöyle ipimi sabitledim. Sonra 9 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Tığımın üzerine doluyorum. 3 tane zincirimi atlıyorum. 4. zincirin içerisine batıyorum. Buraya battıktan sonra şöyle bakın ikili trabzan yaptım. Baştaki şu zincirlerimizi de sayıyorum. Bunu da saydığımda 2 tane trabzanım oldu. Aynı yere tekrar batıyorum. Yine ikili trabzan yapıyorum. 3 tane trabzan oldu. Şimdi 2 tane zincir çektim. Ve yine aynı yere batıyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle iki seferde çekerek birinci trabzanımı yaptım. Aynı yere batıyorum. İkinci trabzanım. Tekrar aynı yere batıyorum ve üçüncü trabzanımı yaptım. Şimdi tığımın üzerine bir tane dolama yaptım. Bakın sıradaki zincirim şu. 1, 2, 3 tane atladım. Dördüncü zincirin içerisine geldim. Buraya battığımda burada da şimdi trabzan yapmaya başlıyorum yine. Önce 3 tane ikili trabzan yapıyorum. İkinciyi yaptım. Şimdi de üçüncü trabzanımı yaptım. Arada 2 tane zincir çekiyorum, üzerine doluyorum. Yine aynı yere batmaya devam ediyorum ve tekrar 3 tane trabzan yapıyorum. 1, yine aynı yere batıyorum. Buraya tekrar batacağım.
İkinci trabzanımı yaptım. Üzerine doladım ve son kez batıp üçüncü kez ikili trabzan yaptım. Bakın şöyle burada da ikişer tane üçlü trabzan, burada da ikişer tane üçlü trabzanımız var. Şimdi bir sonraki sıraya geçeceğiz. Bunun için şöyle çeviriyorum bakın. Trabzanlarımızın şöyle tepe kısımlarındayım. Örgümü çevirdim. Şu ortada iki tane zincir çekerek oluşturduğumuz boşluğa doğru gelmem gerekiyor. Bunun için şöyle kaydırmayla trabzanların tepesinden batıyorum. Kaydırma yapıyorum ve şöyle orta kısma kadar kaydırmayla gelmiş oldum bakın. Burada 3 tane zincir çekiyorum. Bunu birinci trabzan sayıyorum. Üzerine doladım. Yine aynısını yapacağız. İkinci trabzanımı yaptım. Aynı yere batıyorum. 3 tane trabzanım oldu. Arada 2 tane zincir çektim. Üzerine doluyorum. Yine aynı yere batıyorum. Birinci trabzanım. Tekrar aynı yere battım. İkinci trabzan. Aynı yere tekrar batıyorum ve üçüncü trabzanımı da yapmış oldum. Tığımın üzerine doladım. Bu sefer de bakın diğer tarafta şöyle iki tane üçlü trabzanların olduğu kısımda ortada iki zincir vardı. Buraya geçiyorum. Buraya da yine önce 3 tane trabzan yapıyorum. Birinciyi yaptım. Aynı yere batıyorum. İkinciyi yaptım. Şimdi de üçüncü trabzanımı yaptım. Arada yine iki tane zincir. Üzerine doluyorum. Aynı yere şimdi tekrar 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane trabzanımı yapmış oldum. Örgümü şöyle çeviriyorum tekrar. Bakın ikinci sırayı da şöyle bitirmiş olduk. Yine sıramızın başlangıcında şu ortadaki iki zincirin olduğu yere gelmem gerekiyor. Bunun için kaydırma yapıyorum. İki kez kaydırma yaptım. Şimdi ortadaki kısma geldim. Buraya şöyle sabitliyorum. Ve yine aynı işlemlere başlıyorum. 3 zincir. Üzerine doladım. Trabzanımı yaptım. Zincirimi de saydığım için ikinci trabzanım oldu. Aynı yere battım. Üçüncü trabzanım. İki tane arada zincir çekip tekrar bu aynı yere 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane trabzanımı tamamladım. Burayı bitirdikten sonra arada bir tane tığıma dolayıp bakın şuradaki iki zincirimin olduğu yere geliyorum. Buradaki boşluğa bu sefer 3 trabzan yaparak başlıyorum. 1, 2 ve 3. 3 trabzanım bitti. Arada 2 zincir çekiyorum. Aynı yere 3 trabzan daha yapıyorum. 1, 2 ve 3. Bakın şimdiye kadar yaptıklarımızı göstereyim. 3 sıra boyunca aynısını yaptık. Önce şöyle çeviriyorum. Bakın buradan baktığımızda yan yana şöyle aynı hizada devam eden iki tane sıramız oluyor. Her seferinde aynı işlemleri yapıyoruz. Şimdiye kadar 1, 2, 3 kez yaptık. Buraya geçtiğimiz için yine kaydırmayla orta kısma kadar geliyorum. Bakın yine tam şu iki tane üçlü trabzanların ortasındaki iki zincirin olduğu yerdeyim. 3 zincir çekip bunu birinci trabzan kabul ediyorduk. Sonra bunun yanına iki tane trabzan yapıyorum. 3 trabzan olduğunda arada 2 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar 3 tane trabzan yapıyorum. Bu sırayı da yaptıktan sonra ben zaten yeteri uzunluğa gelene kadar tokamı devam ettirmiş olacağım. Bu taraftakini bitirdim. Tığımın üzerine doluyorum. Diğer taraftaki bakın arada iki zincirimin olduğu yer var. Buraya geçiyorum. Bu sefer de buraya önce 3 tane trabzan yapıyorum. 3. trabzanımı yaptım. Arada 2 tane zincir çektim, üzerine doladım. Aynı yere tekrar 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Yine sıramı bitirdim. Şöyle göstereyim. Buraya geçtim. Şöyle baktığımız zaman 1, 2, 3, 4 kez yaptık. Yeter uzunluğa gelene kadar her seferinde aynı işlemlere devam edeceğim. Şimdi böyle ilerletelim. Dönüşte de toplamda ne kadar ördüğümü sizlere söyleyeceğim. Tokamızın alt kısmını tamamladım. Şöyle yakından da göstereyim bakın. Bu şekilde yeteri uzunluğa gelene kadar devam ettim. Önce sayı olarak söyleyeceğim ben size. Şöyle saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 29 tane bu modellerimden yapmış oldum. Santim olarak da ölçüsünü söyleyeceğim ben size. Santim olarak da tam 38 santim oldu. Bu da zaten bizim için yeterli. Şimdi birleştirmesini yapacağız. Birleştirmesini yaparken de daha ince bir tığ aldım. Daha kolay yapabilmek için. Yine şöyle çeviriyorum. Hemen şu dibindeki yere batıp önce ipimi buraya sabitliyorum. İpimi şöyle çekiyorum. İpimi bu baş tarafa sabitlemiş oldum. Şimdi tokamın şu diğer uç kısmını alıyorum. Örerek birleştireceğim dikiş yapmadan. Hemen bunun şu baş tarafına batıyorum tığımla. Buraya batıp sonra da tekrar bu tarafa geliyorum. Bakın birleştirmeye başladım. Hemen şuradakine batıyorum, sıradakine şu uç kısma battım. Ve bunların ikisini birlikte çekiyorum.
Şöyle sıradaki uç kısma battım. Karşısından şöyle batıyorum uçlara. Sonra sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar şöyle devam ediyorum. Belli bir yer yok, sadece sırayla şöyle uçlara batmaya dikkat ediyorum. Sonra şuradan karşısına batıp sık iğne ile yine kapattım. Tekrar buradan batıyorum. Bir de diğer uçtan batıyorum. Şu ipimi de şuradan gizleyeceğim bu arada. Sonra bunları sıkılıyorum. Tekrar şöyle batıyorum. Hemen onun karşısından da battım. İkisini birlikte çekerek topluyorum. Yine batıyorum. Karşısından da battım. Bu şekilde dikiş yapmadan birleştiriyorum. Şimdi şu kalan kısmı da yaparak tamamlayalım. Tokamızın bakın birleştirmesini örerek yaptık. Şimdi burada böyle bir çizgi şeklinde oluştuğu için ben yaptığımız çiçeği tam buraya getireceğim ve bu çocuğun baş kısmının tepesine gelecek. Şimdi çiçeğimizi birlikte yapmıştık zaten. Çiçeğin ortasına şöyle bir tane inci dikmek istedim. İsterseniz bunu dikebilirsiniz, isterseniz de sade olarak kullanabilirsiniz. İnciyi diktikten sonra ipimi koparmadım. Bunu buraya tuttururken bu iple devam edeceğim. Şuradan şöyle bakın. Tam bu tepede birleştirdiğimiz kısımdan bu örmüş olduğumuz çiçeğimi tutturmaya başlıyorum. Şöyle şu aralardan belli olmayacak şekilde batarak bu çiçeği buraya sabitleyeceğim. Hem de o birleştirdiğimiz kısım görünmemiş olacak. Şöyle bakın. Her seferinde şöyle batıyorum. Dediğim gibi sadece belli olmayacak şekilde böyle bir alta bir üste batarak bu çiçeği tokamızın bandana kısmına tutturmuş olacağız. Çiçeğimizi bu şekilde tutturalım. Tokamızı artık tamamladık. Bakın çiçeğimizi üzerine tutturmuştuk bandana bölümünün. Bu şekilde hazır oldu. Şöyle de göstereyim bakın. Gayet güzel, kullanışlı bir tokamız oldu. Bugünkü yapmış olduğumuz tokamızın ölçüsü 1,5-2 yaş için uygun oldu. Sizler daha küçük ya da daha büyük yapmak isterseniz, öncelikle küçük yaparsanız 1 yaş için şurada bizim bakın model sıralarımız vardı. Şöyle tek tek saydığımız. 1 yaş için bunu bir tane eksik yaparsanız 1 yaşa yapmış olursunuz. 1 yaş altında da yine 6 aya kadar bir tane daha model sırasını eksik yaparsınız. 6 aydan da küçük yapmak istediğinizde tekrar bir sıramızı daha eksik yaparsınız. Tam tersi daha büyük yapmak istediğinizde de bizim bu yaptığımız 2 yaşa kadar uygundu. 3 yaş için bundan şu model sıramızı bir tane daha fazla. 4 yaş için yine üzerine bir tane ekliyorum. 5 yaş için yine her yaşta birer birer bu sıralardan eklediğinizde boyunu da uzatmış olursunuz. Zaten bu tokayı yaparken büyüklüğünü çocuğunuzun kafasına da ölçerek rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. Yapmak isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.